Yıldızlar, uzaydaki en parlak ve görünür gök cisimleridir. Temelde hidrojen ve helyum gazlarının termonükleer reaksiyonları sonucunda enerji üreten büyük gaz küreleridir. Bu reaksiyonlar, yıldızların ışık ve ısı yaymasına neden olur. Yıldızlar, büyüklüklerine ve yaşlarına bağlı olarak farklı renklerde olabilir. Genellikle kırmızı, sarı, beyaz ve mavi renklerde görülürler. Yıldızların renkleri, sıcaklıkları ile ilişkilidir. Daha sıcak yıldızlar mavi veya beyazken, daha soğuk yıldızlar kırmızıdır. Bir yıldızın ömrü, kütle büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Küçük yıldızlar, yıldızların yaklaşık olarak on milyar yıl süren uzun bir evrim sürecinden geçerken, daha büyük yıldızlar daha kısa bir ömre sahiptir ve sonunda süpernova patlamalarıyla sonlanabilir. Güneş, dünyanın etrafında döndüğü yerel bir yıldızdır ve insanların günlük yaşamlarını etkileyen ışık ve ısı kaynağıdır. Uzayda milyarlarca yıldız bulunmaktadır ve onları inceleyerek evrenin doğası hakkında